Hocam merhaba.
Merhaba Muratçım.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Hocam çok iyiyim. Biz bugün ne yapacağız?
Evet, bugün veri yorumlama konusunu beraber işleyeceğiz.
Başlayalım mı?
Hadi başlayalım. Muratçım, konumuz şöyle başlıyor. Türkiye İstatistik Kurumu olan TÜİK ve veri yorumlama. TÜİK'in temel görevi ülkemizin ihtiyaç duyduğu konularda veri toplamak ve bu verilerden yararlanarak istatistikler üretmektir. TÜİK bireylerden, ailelerden ve işyerlerinden topladığı verilerle düzenli olarak çeşitli araştırmalar yapar ve topladığı bilgileri analiz ederek ihtiyaç duyan kişi ve kurumlarla paylaşır. Bu verilerin kullanılarak hazırlandığı istatistikler ilgili konu hakkında yorum yapmamızda ve karar vermemizde yardımcı olur. TÜİK'in sağladığı istatistikler bilgiye dayalı kararlar almak için önemli bir kaynaktır. Muratçım, bu konu hakkında daha çok soru çözerek konuyu öğrenebileceğimizi, pekiştirebileceğimizi düşünüyorum. Örneklendirdik. Şimdi sorular üzerinden gidelim. Aşağıdaki tabloda bir kırtasiyede bir günde satılan kalem çeşitleri ve sayıları verilmiştir. Kırtasiyede toplam kaç tane kalem satılmıştır diye soruluyor. Yapmamız gereken buradaki verileri toplamak olacaktır. on sekiz, on iki, otuz etti. yirmi beş daha elli beş, dokuz daha ekliyoruz. altmış dört. Doğru cevap Ceyhan olacaktır. Bir sonraki sorumuz aynı tabloya dayalı. Diyor ki kırtasiyede satılan tükenmez kalemlerin sayısı ile keçeli kalemlerin sayısı arasındaki fark nedir? Hemen tükenmez kalemlere geldik. yirmi beş tane olduğunu görüyoruz. Burada keçeli kalemlerin sayısına baktığımızda ise dokuz tane görüyoruz. yirmi beşten dokuzu çıkarttığımızda cevabımız on altı, yani Adana olacaktır. Bir diğer sorumuz şöyle. Kırtasiyede satılan uçlu kalem ile kurşun kalem sayısının toplamı kaçtır? Uçlu kaleme geldik on sekiz, ardından kurşun kalem sorulmuştu. Kurşun kalemde on iki, ikisini topluyoruz. Doğru cevabımız bu kez de otuz yani Bursa olacaktır. Bir başka grafiğimiz var şimdi de. Diyor ki aşağıdaki grafikte bir bahçede bulunan ağaç türleri ve sayıları verilmiştir. Bahçedeki ağaç türlerinden hangisinin sayısı diğerlerinden daha azdır diye soruluyor. Gördüğümüz gibi şeftaliye bakıyoruz. kırk tane ağaç olduğunu görüyoruz. Mandalina'ya baktığımızda yirmi ağaç. Elma en fazla olan elli ağaç. Ardından portakal var otuz ağaç ve en az gördüğümüz gibi kivi. O yüzden doğru cevabımız Denizli olacaktır. Bu sefer de bahçedeki ağaç türlerinden hangisinin sayısı mandalina ağaçlarının sayısının iki katından fazladır diyor. Hemen mandalina'ya gittik. yirmi olduğunu görüyoruz. yirminin iki katı nedir? kırk. kırktan fazla olsun diyor. kırkı geçen tek bir tane var. Bak şeftali kırk, kırkı, kırkı geçen elma var. elli olan, o yüzden doğru cevabımız Ceyhan yani elma olmalıdır. Aynı grafikle bir soru daha. Bahçede toplam kaç ağaç bulunmaktadır? O zaman hepsini bir bir toplayacağız. kırk tane şeftali, üzerine yirmi tane mandalina geliyor altmış, elli tane elma yüz on, portakala baktık otuz tane yüz kırk ve kivi de on tane yüz elli. Doğru cevabımız Bursa oluyor. Evet, bir şekil grafiğiyle karşı karşıyayız şimdi de. Diyor ki Ayşe'nin günlere göre okuduğu sayfa sayıları şekil grafiğinde verilmiştir. Burada kritik olan ne? Bak her bir üçgen sekiz sayfayı temsil ediyormuş. Bu çok önemli. Ayşe salı günü kaç sayfa kitap okumuştur? Salıya gidip üç sayfa demeyeceğiz. Zaten şıklarımızda da böyle bir şey yok. üç tane şekil gördük salı günü. E bizim bir şeklimiz sekiz sayfayı temsil ediyordu. üç ile sekizi çarptık. Doğru cevabımız Adana olacaktır. Aynı şekil grafiğiyle yeni bir sorumuz var Muratçım. Ayşe en az sayfa okuduğu gün ile en çok sayfa okuduğu günü, yani bu iki günün toplam kaç sayfa olarak okunduğu bize soruluyor. En aza bakıyoruz. Çarşamba iki tane şekil görüyorum. iki tane sekiz, on altı, on altı cepte. Ardından bakıyorum en çok pazartesi okuduğunu fark ediyorum. beş şekil var. beş şekil sekiz ile çarpıldığında kırk. kırk sayfa pazartesi, on altı sayfa çarşamba olmak üzere Bursa'yı işaret ediyor. Doğru cevap yani elli altı sayfa okumuş oluyor en az ve en çok günleri topladığımızda. Aynı grafikten yeni sorumuz, aşağıdaki yorumlardan hangisi bu grafiğe göre yapılabilir? Salı günü perşembe gününden bir sayfa daha az okumuştur. Evet, salıya baktığımda ve perşembeye baktığımda aralarında bir şekil fark görüyorum ama kanmamam lazım. Bir şekil sekiz sayfayı temsil ediyordu. Yani perşembe günü salı gününden sekiz sayfa fazla veya salı günü perşembe gününden sekiz sayfa az okunmuştur şeklindeki yorum ancak doğru olabilirdi. En fazla perşembe günü kitap okumuştur. Perşembeye gidiyorum, dört şekil var ama pazartesi beş şekil olduğunu görüyorum. Hesaplamamı bile gerek yok. En fazlası perşembe değil. En az sayfayı salı günü okumuştur diyor C şıkkında. Salıya gidiyorum, üç tane şekil görüyorum ama çarşamba iki şekil var. Yine hesaplamadan bunun da doğru olmadığını anlıyorum. dört günde toplam yüz on iki sayfa okunmuştur. Evet, doğru cevabın bu olması gerektiğini biliyorum ama kendimi garantiye alıyorum. beş burada, üç burada sekiz etti. iki burada on, dört de burada on dört tane şekil görüyorum ve on dördü sekiz ile çarptığımda gerçekten seksen, otuz iki topladığımda yüz on iki sayfa okumuş olduğunu görüyorum. Doğru cevabımız Denizli. Muratçım, bir diğer sorumuz şöyle. Aşağıdaki nokta grafiğinde bir pizzacıya gelen bir grubun yediği pizzaların çeşitlerine göre sayıları, sıklık tablosunda ise bu pizzaların birer adedinin fiyatları verilmiştir. Güzel. Şimdi diyor ki bu grup yediği küçük boy pizzalar için toplam kaç lira ödeme yapmıştır? Grafiği güzelce okumamız lazım. Küçük boy pizzalara gittik. Kaç tane nokta görüyoruz? bir, iki, üç, dört, beş, altı nokta görüyoruz. Geliyoruz fiyatlarına. yetmiş beş liralık bir fiyat var. yetmiş beşi altı ile çarpmamız lazım. Çarptığımızda da dört yüz elli liralık bir ödeme yaptıklarını görüyoruz. Yani ne yaptık? Sorulana baktık. Küçük olanların adedini bulduk. Yanında bir nokta şu kadar ediyor falan gibi bir ibare olmadığına göre ben bunu altı tane pizza olarak kabul ediyorum. Fiyatıyla çarparak sonuca ulaşıyorum. Aynı grafikte bu kez de şu sorulmuş. Bu grup Tüm pizzalar için toplamda kaç lira ödemiş? Güzel haber, az evvel küçük olanı hesaplamıştık. dört yüz elli lira cebimizde. Orta boya geliyoruz. iki tane pizza görüyoruz. Orta boyların tanesi yüz liraydı. iki ile çarpıyoruz iki yüz. dört yüz ellimiz vardı. iki yüz daha geldi. altı yüz elli cepte. Büyük boya geldik. dört tane pizza görüyoruz ve her pizzanın da fiyatı yüz elli lira. dört ile çarptığımızda altı yüz lira ediyor. altı yüz elli lira olmuştu öncekiler. altı yüz daha üzerine ilave ediyoruz ve bin iki yüz elli liralık toplam ücret çıktığını anlıyoruz. Muratçım, bu grafiğimizle son sorumuz şöyle. Aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz diyor. En fazla küçük boy pizza yenilmiştir. Bakıyorum küçük boy pizzada altı nokta var. Diğerleri iki ve dört diye gidiyor. Hesaplamadan da anlayabilirim ki en fazla küçük boy pizza yenilmiştir. Yani sadece noktaların yüksekliğine bakarak o anlamda söyledim. Yoksa sayılarını da söyledik zaten. Toplam on iki adet pizza yenilmiştir. altı burada, iki burada sekiz etti. dört daha gerçekten on iki tane pizza yenmiş. Bu yorum da yapılabilir ama biz yapılamazı arıyorduk. Orta boy pizzalar için ödenen ücret iki yüz liradır diyor. Orta boy iki tane pizza görüyorum ve gerçekten fiyatları da yüz lira olduğu için bu yorum da yapılabilir. O zaman yanlış olan, yani yapılamayacak olan yorum Denizli'de olmalı. Küçük boy pizzalar için ödenen ücret, hemen bakalım, altı tane ve her biri yetmiş beş liradan dört yüz elli lira. Büyük boy pizzalar için ödenen ücretten fazladır. Oysa ki büyük boy pizzalar dört tane olmasına rağmen yüz elli ile çarpıldığı için altı yüz lira ediyor. altı yüz lira burası, dört yüz elli lira burası. Hayır, bu yorum yapılamaz. Çünkü büyük boy pizzalara ödenen ücret daha fazla. O ise küçük boyun fazla olduğunu söylemiş. Yanlış söylemiş.
Hocam bitti galiba.
Bitirdik Muratçım.
Çok güzel hocam. Arkadaşlarımız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.